Yaz bitti. Haliyle mısırların hasadı da başladı. Mısır hasadından arda kalan sapları ya da yaprakları bir şekilde hayvanlar için yiyecek oluyor. Komşumuz mısırları hasat etmiş, hayvanları da olmadığı için mısır saplarını bize verdi değerlendirmemiz için. Yaz aylarının kurak geçmesinden dolayı çevrede neredeyse hiç ot kalmadı. Biz de böyle bağdan bostandan çıkan mısır yapraklarını hayvanlara taze taze vermeye çalışıyoruz. Bunun dışında meşe, gürgen ya da diğer yaprakları hayvanlara vererek takviye etmeye çalışıyoruz. Hayvan bakımında ne kadar çok kendi ürettiklerinizden verebilirseniz maliyeti o kadar düşürebilirsiniz. Bu da köy yerinde ne kadar çok emek verirseniz o kadar çok kazanmanıza yardımcı olur. Videoda gördüğünüz sap bağı belki hafif görünebilir fakat yaş olduğu için oldukça ağır. Dediğim gibi köyde her iş çok fazla emek istiyor. Mısır saplarını getirmekle tabii ki iş bitmiyor. Olduğu haliyle yiyebilmeleri neredeyse imkansız. Bunu bir şekilde küçük küçük doğrayıp hayvanlara bu şekilde vermemiz gerekiyor. Buradan itibaren de yine emek ve iş gücü istiyor. Her iş için mutlaka tarımsal bir alet var fakat biz her zaman olduğu gibi eski usulle devam etmeyi tercih ediyoruz. Mısır saplarını bir güzel ufak ufak doğradım. Buradaki amaç günlük bir öğünü bir şekilde atlatabilmektir. Eğer bunu yapmasaydım parayla satın aldığımız bir balya samanın yarısını bir öğünde vermiş olacaktık. Bu da mantıken kardan götürmüş olacaktır. Videolarımda her şeyi olduğu gibi yansıtmaktan ve anlatmaktan keyif alıyorum. Köy hayatı böyle. Emek verip çaba göstermeden hiçbir şeyi elde edemiyorsunuz. Köy hayatı ile ilgili sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Videolarımın devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.